Bu yılbaşı havaların da müsait olmasıyla birlikte gelen ziyaretçi sayısı Bozcaada'da açık olan otellerin en az %50'si %70'i dolmuş durumda. Restoranlarla da görüştüğümüz restorancı arkadaşlarımızla da onlar da yoğunluk olduğunu ve restoranların da dolduğunu söylediler. Havanın da bu yılbaşı diğer yılbaşılara göre biraz daha müsait. Feribot seferlerimiz de uygun olduğu için bir de yılbaşı, pazar, pazartesinin de tatil olması ziyaretçilerin Bozcaada'yı kısa mesafede tercih etme sebebi oldu. Yoğun bir şekilde yeni yıl yoğunluğunu yaşıyoruz. Herkese mutlu yıllar diliyorum. Güzel bir yıl geçirmelerini diliyorum.
Havalar da çok güzel. Herkesi yılbaşında Bozcaada'ya bekliyoruz. Şimdiden iyi seyirler.
Adaya oldukça yoğun bir talep var bu sene. Çok telefon, çok rezervasyon var ama maalesef buna karşılık veremiyoruz biz. Bu sene adaya katkı olsun diye birazcık açtık ama diğer mekanlarında açsa daha çok insan gelecektir. Ve güzel bir eğlenceyle, güzel bir yılbaşı gecesiyle konuklarımıza merhaba diyeceğiz. Herkesi davet ediyorum. Yılbaşı gecesi Bozcaada'da sakin değil, bayağı bir hareketli olacak ama huzurlu ve güvenli olacak. Buna emin olabilirsiniz.
Biraz gezelim istiyorsan.
Biraz evet ya, bakalım anne.
Biraz gezelim.
Eski yıllarda olduğu gibi bu bayramda Bozcaada doluluk oranı %100'e ulaştı. Bayramın başlamadan önceki hafta Cuma günü doluluk oranımız yavaş yavaş artarak bugün en üst seviyeye ulaştı. Biz de hem kendi işletmemiz olsun hem diğer işletmeler olsun bu yoğunluğa karşı hazırlığımızı yaptık. Misafirlerimizi bekliyoruz. Geliyorlar, gelenler oldu. En iyi şekilde hizmetimizi bir önceki senelerdeki gibi vermeye çalışıyoruz. Herkese iyi bayramlar diliyorum.